Engelini engel olarak görmeyen ve kendini resim yapmaya adamış genç bir ressamdan bahsedeceğiz şimdi sevgili izleyenler. Hayatını oğluna adayan, her adımda da ona destek olan bir de anneciği var. Ee, oğlu için savaş veren bir anne. Onların hikayesi birçok engelli aileden daha farklı. Çünkü onlar engellerini sanatla aşıyor efendim. Şimdi detayları haberimizde izleyeceğiz. Sevgi Gümüş'ün özel haberi.
Yaşıtlarından farklı olmak ve işitememek doğuştan engelli olan yirmi yedi yaşındaki Mustafa Alper Kocabıyık hayatla mücadelesine erken başladı. yirmi yedi yaşındaki Mustafa Alper Kocabıyık doğuştan kalp ve kemik hastası, aynı zamanda işitme ve görme engelli ama bu engelini engel olarak görmedi ve beş yaşından itibaren işte gördüğünüz bu resimleri çizmeye başladı ve birçok sanatçıya da bu eserlerle adeta taş çıkarttı. Genetik kalp ve kemik rahatsızlığıyla dünyaya gelen ve işitme engeli bulunan Kocabıyık, iyileşme umuduyla annesiyle hastane hastane dolaştı ama derdine çare bulunamadı. O bir sıfır yenik başladığı hayata resim çizerek tutundu. Ta ki gözlerini kaybedene kadar resim çizdi.
Sık sık hastaneye giderdik. Hastanede resim defteri, boya kalem isterdi. Yattığı yatağı, ranzayı çizerdi, odasını çizerdi. Doktor hemşiresini çizerdi.
Doğayı, evleri, insanları görebildiği kadarıyla içindeki yaşam sevincini kağıda döken engelli ressam Kocabıyık kadar annesi Hafize Öztürk de mücadele etti. Oğlunu bir an olsun yalnız bırakmayan anne Öztürk tek başına göğüslediği zorluklarla oğlunun arkasında bir dağ gibi durdu. Kocabıyık'ın yeteneğiyle ilgili eğitim alması için uğraştı ve bunu başardı.
Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitti. Resim bölümünü bitirdi. Burayı açtık. Burada da resimler yapar, sergiler açarız.
Yaklaşık bir yıl önce bir gözünü yapılan tüm ameliyatlara rağmen kaybeden, öteki gözünü de kaybetme riski bulunan engelli ressam Mustafa Alper Kocabıyık artık resim çizemiyor ama bu onu yıldırmadı. Hayata yenik düşmemek ve bir köşeye oturup beklememek için aldı fotoğraf makinesini eline ve birbirinden güzel fotoğraflar çekti.
Genelde manzara, ev, çocuk her şeyi çekiyor. Yansıma resimleri, fotoğrafları.
Her bir fotoğrafı değme sanatçılara taş çıkartan Kocabıyık'ın eserleri onun için bir umut oldu.
Ben fotoğraf çekmeyi çok severim ama fotoğraf V B S B B.
Kocabıyık Aksu'da bir sanat galerisi de açtı. Gördüğünüz gibi bu şekilde geri dönüşümden de çeşitli resimler yaparak herkese örnek olmaya da çalışıyor. Aynı zamanda burada öğrencilere resim kursu da veriyor. Kocabıyık resme olan aşkını miniklere aşılamak için uğraş verdiği galeride minik kalplere fırça darbeleri ve kara kalemleriyle içinde bulunan yaşam sevincini aktarıyor.
Geçen yıl çocuklara, mahalledeki öğrencilere altı tane öğrencisi oldu, kurs verdi.
Doğuştan engelli Mustafa Alper Kocabıyık ve annesi Hafize Öztürk kendileri gibi engelli ve engelli ailelere ilham oldu. Hayatın bize verdikleriyle yetinmeyip mücadeleyle zorlukların nasıl aşılacağını gösterdi.